Hımm, güzel. Başkası olma, kendin ol.
Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin.
Eee, bizler evet, çevremizdeki insanları, eee, ve onların yaptıklarına özenebiliriz ve kendi karakterimizi şekillendirirken onlardan ilham alabiliriz.
Ya.
Fakat, eee, bu, ııı, ilhamı birazcık abartırsak eğer, eee, takıntı hâline gelebilir ya da, eee, kendi orijinalliğimizden uzaklaşabiliriz. Eee, başkasının hayallerini yaşamış oluruz aslında, hani, kendimizden uzaklaşarak. Eee, bu yüzden, eee, kendimiz olma yolunda, eee, içimize, özümüze bir yolculuk yapıp orada neler var?
Örneğin
Kendimden örnek vermek gerekirse, eee, Hatice çocukken neleri yapmaktan hoşlanıyordu? Neler, eee, o küçük Hatice'ye keyif veriyordu? Örneğin, işte, ben çamurla oynamaktan çok keyif alırdım. Eee, işte, onlardan kapkacak falan yapardım. Ne yaptım? Bir, eee, seramik kursuna yazıldım. Bu bana inanılmaz, eee, keyif veriyor. Çünkü neden? O, eee, küçük olan o çocuk Hatice'nin ruhunu beslemiş oldum aynı zamanda. Eee, çocukken ben, eee, anneme, işte, annem stresli olduğu zamanlar, okul ön-, öncesi dönemden bahsediyorum. Yani beş altı yedi yaşlarında. Yani evin şifacısı çocuklar ne yapar genelde?
Yani
O s-, o, oradaki negatif enerjiyi üzerine alırlar ve o alanı iyileştirmeye çalışırlar. Yani, eee, aileyi kurtarmaya çalışırlar. Eee, küçük bir çocuk olarak benim, eee, ailemi kurtarmam nasıl olabilir? Annemi stresli gördüğüm zamanlarda ona moral vererek, destek vererek, eee, olabilirdi ve, eee, ben de işte annem yorgun olduğu zamanlarda gözlerini kapattırırdım. Hadi anne uzan uzan deyip böyle hatırlıyorum. O zamanlar bunu oyun olarak yapıyordum.
Bir kedi molası verelim. Kedi zorbalamak, kedi zorbalamak, kedi zorbalamak.
O zamanlar farkında değildim ne yaptığımın. Fakat, eee, artık hani parapsikolojinin içine girince ve psişik çalışmaları araştırdıkça, eee, neyin ne olduğunu daha iyi anlamaya başladım. Özellikle şamanizm konusunda. O yaptığım şey aslında ruhsal bir, eee, yolculukmuş, şamanik bir yolculukmuş. Eee, annemi yönlendiriyormuşum orada ve Hatırlıyorum, e, hani o zamanlar şey diyordum. E, anne hadi gözlerini kapa, yemyeşil bir yolda yürüyorsun, ağaçlar var. Annemi görüntülü arayayım ama sesini nasıl kaydedeceğimi bilmiyorum. Diğer telefonla kaydediyorum.
Anne diyordun gözlerini kapat, e, beraber astral seyahat miydi o? Ve oralara gideceğiz diyordun. Ondan sonra gözlerimizi kapatıyorduk. Şu an yemyeşil bir yolda yürüyoruz. Oradan e, yüksek bir yere çıkıyoruz. Ondan sonra yeşillikler arasında geçiyoruz. Güzel bir kulübeye giriyoruz. Ormanın içinde falan gibi. Böyle gitmek istediğimiz yerlere gidiyorduk.
Hmm. An- annemi işte, e, olabildiğince rahatlatacak, e, şekilde yönlendirmeler yapardım ve bunu hani böyle birkaç defa değil sık sık yapardım. Ve regresyon kelimesini daha sonra ilk, e, bana tanıtan, e, kişi bir arkadaşımdı ve inanılmaz böyle ilgimi çekmişti. E, iki bin on üç, e, pardon, iki bin on dört yazıydı. E, ve o zamanlar hani, e, böyle birazcık mesafeliydim açıkçası. Jenadyan arınma sistemiyle başlamıştım aslında. Seans esnasında görüler geliyordu ve o şekilde yönlendirme yapıyordum. Bazen kişi, e, görüntüler görüyordu ve orada hani seansı maalesef kesemiyorsunuz, devam ettiriyorsunuz. Ve ardından bu Crescent Healing'le devam ettikten sonra daha da derinleştim ve, e, hem ölüm ötesi konusu hem, e, geçmiş yaşamlar, gelecek yaşamlar, e, atalarımızın yaşamları derken, e, aslında o, e, şamanik ruhunu hala içinde taşıyan, atalarından aldığı yetenekle, e, yoluna devam eden bir Hatice gördünüz aslında. E, yani şu anda yolculuğum bu şekilde. Kendiniz olma yolculuğunda eğer ki hani ben kimim, nasıl biriyim diye merak ediyorsanız lütfen çocukluğunuza bakın. Özellikle böyle dört, beş, altı, yedi yaş döneminde, e, ne gibi davranışlarınız vardı, neleri seviyordunuz ya da neleri sevmiyordunuz. Tabii, e, bazı çocuklar şanssız doğabiliyor, sadece hayat stresiyle uğraşabiliyorlar. E, ya da kimi çocukların ailesi destekleyici olabiliyor ve onları doğru şekilde yönlendirebiliyorlar. E, ama burada bu noktada kendi içsel çocukluğumuzla, yani bu sorumluluğu bizim alıp şu anda kendi içsel çocukluğumuzu kendimizin beslemesi gerekiyor ki yetişkin halimize katkıda bulunabilelim. Ee, eminim ki sizler de bu içsel çocuk çalışmasını yaptığınız vakit, kendi içsel çocukluğunuzla barıştığınız vakit, onu kucakladığınız vakit, e, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Çünkü ben hatırlıyorum, eee, hani çocukluk, çocukluğumu sevmezdim, okulda sevmezdim ve, eee, hatta çocukluk fotoğraflarıma bile hiç bakmazdım. Eee, o, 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 o Hatice'yi, eee, tamamen unutmuştum, görmek istemezdim. Çünkü, eee, benim elimde olmayan koşullar dolayısıyla, emm, yani değiştiremeyeceğim durumlar vardı ve, eee, bunlardan utanç duyuyordum, memnun değildim. Eee, ve yıllar sonra kendi içsel çocuğumla tekrar barıştığımda aslında onun ne kadar böyle, eee, kalbinin yumuşak olduğu, yaratıcı olduğunu ve, eee, yetenekli biri ol-, olduğunu keşfettim. Ve onu hala destekliyorum. Hala, eee, böyle içimdeki çocukla temasım devam ediyor. Eee, bazen, eee, onu beslemek adına, eee, resim çiziyorum, yaratıcı çalışmalar yapıyorum ya da işte, eee, oğlumla parka gidiyoruz. Orada hani kendimi bırakıyorum, tüm sorumluluklarımı ya da, eee, böyle tüm yüklerimi bırakıyorum ve sadece oğlumla parkta oyun oynuyorum. Ke-, tekrar çocukluğuma dönüyorum. Eee, belki sizde yeğenleriniz varsa yeğenlerinizle, kendi çocuklarınız varsa çocuklarınızla ya da, emm, yani, eee, komşunun çocuğuyla olabilir, eee, oyun oynayabilirsiniz ya da, eee, yakın bir arkadaşınız vardır. Onu mesela bir oyuna çağırın, oyuna davet edin. Bu illa hani çocuk oyunları olmak zorunda değil. Eee, hani, eee, tenis olabilir, aklıma gelen masa tenisi oynamaya çağırabilirsiniz parka, aaa, ya da basket oynayabilirsiniz. Eee, artık hangi sporlardan ya da oyunlardan hoşlanıyorsunuz? En basitinden taş, kağıt, makas oynayabilirsiniz. Hadi bunu yapacağız diye. Eee, bunlar aslında sizin yaratıcılığınızı beslediği gibi sizin yaşam enerjinizi artıran unsurlar, pratikler. Eee, buradan sormak istiyorum. Siz kendinizi keşfetme yolunda, kendiniz olma yolunda, eee, ne gibi davranışlarla pratik ediyorsunuz? Yani, eee, hangi pratikleri yapıyorsunuz? Neleri keşfettiniz kendi hayatınızda? Eee, ve size dair özel noktaları yakalayabildiniz mi? Ve en önemlisi, kendin olma yolculuğunda hata yapmaktan korkma.
Heeded my words not, did you? Pass on what you have learned. Strength, mastery, hmm. But weakness, folly, failure also. Yes, failure most of all. The greatest teacher, failure is.